Arkadaşlar, ikinci el araç alımlarına dikkat edilmesi gereken konular video serimizde diye konuya girerken bu videoyu zaten daha önce çektik. Sadece başını düzeltmek zorunda kaldık zaruri nedenlerden dolayı. Bundan öncesinde izleyenler bilir, Fluence vardı, onu kaldırdık, bir Micra bulduk sizlere. Bundan ben e, anlatmaya başlayayım. Bizim ülkemizde, Türkiye'de iki, iki bozuk arabadan bir araba yapma, yani iki bozuk arabayı birleştirip parçalarını, sağlamlarını alıp bir araba yapma diye bir sektör var. Ee, özellikle otosanayilerinde. Çünkü e, bunun sebebi şu: bizim ülkemizde araba pahalı. Bizim bir üretimimiz yok, milli bir arabamız yok. Ee, dışarıdan gelen arabalar da sıfır olarak Ö T V farkından dolayı vesaire vergiden dolayı çok yüksek rakamlara satılıyor. Dolayısıyla sıfır araba pahalı olduğu için ikinci eli de pahalı kalıyor. Ee, bu yüzden hiçbir araba çöpe gitmiyor ve değerlendiriliyor. Biz de üç tür bunu yakalıyoruz. Böyle bozuk arabalar geliyor. Bu arabanın ciddi bir kazası var. Önden, tavandan, yanlardan kesilmiş işte vesaire bir takım işlemlerden geçmiş ve toplanmış. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Fakat ciddi anlamda bir darbe görmüş. Üç tür yakalıyoruz. Ee, arabalar bozuk. Ama satan arkadaş bilmiyordum. Ya bana sadece işte serviste kapının değiştiğini söylemişlerdi vesaire gibi şeklinde bir takım söylemlerle arabayı alıcı satmaya çalışıyor. Zaten oto ekspertiz sektörü de bu yüzden doğdu. Ee, ve tabii biz yakalayınca satamıyor. Zannediyorum o arabayı istediği fiyata başka birine satmaya çalışacak. Ve siz de bilmeden böyle bir araba alırsanız ciddi anlamda mağdur olabilirsiniz. Buna başka bir örnek verecek olursak eğer, yeni kasa iki bin on model bir Audi var burada, A dört. Ee, bunda da yine aynı şekilde tavan vesaire bir takım parçalar değişmiş. İzleri burada ve burada. Bu bittiğinde e, bu şekilde olacak. Orijinal bu. Bu başka bir aracın tavanı ve hiçbir şekilde anlaşılmayacak. Buna başka bir örnek ise burada bir Dacia var. Dacia'nın önü başka, arkası başka. Ee, araba siyah renk, e, gümüş renk olan başka bir arabanın e, arkası koyulmuş bu arabaya. Burada böyle ek yerleri var komple. Punto yerleri var. Bu şekilde geliyor. Ee, iki bozuk arabadan bir araba yapılmış. Arkası başka bir arabanın, önü kendi işte başka bir arabanın diyebiliriz. Anlaşılması çok zor. Bittiğinde bu şekilde olmayacak. Kontrolün güvene mani olmadığı ticaretler diliyorum.